Attila İlhan'ın en sevdiğim şiiri İstanbul Ağrısı. Kanatları parça parça bu ağustos geceleri, yıldızlar kayarken, şangur şungur ayaklarımın dibine dökülen sen eğer yine İstanbulsan, yine kan köpüklü cehennem sarmaşıkları büyüteceğim. Pançak pançak şiirler tüküreceğim demek yine ben. Limandaki direkler ormanında bütün bandıralar ayaklanıyor. Kapı önlerinde boyunlarını bükmüş tek tek kafiyeler. Yahudi sokaklarını aydınlatan Tel Aviv şarkıları. Mavi asfaltlara çökmüş diz bağlıyor. Eğer sen yine İstanbul'san, kirli dudaklarını bulut bulut dudaklarıma uzatan, Sirkeci Garı'nda tren çığlıklarıyla bıçaklanıp, intihar dumanları içindeki Haydarpaşa'dan Anadolu üstlerine bakıp bakıp ağlayan sen eğer yine İstanbul'san, aldanmıyorsan, yakaları karanfilli ibneler eğer beni aldatmıyorsa, kulaklarımdan kan fışkırıncaya kadar yine senin emrindeyim. Utanmasam gözlerimi damla damla kadehime damlatarak kendimi, yani şu bildiğin Attila İlhan'ı zehirleyebilirim. Sonbahar karanlıkları tuttu tutacak. Tarlabaşı pansiyonlarında bekarlar buğulanıyor. İmtihan çığlıkları yükseliyor üniversiteden. Tophane iskelesinde dizel kamyonları, sarhoş direksiyonlarının koynuna girmiş bıçkın şoförler uykusuz dalgalanıyor. Ulan İstanbul sen misin? Hı? Senin ellerin mi bu eller? Ulan bu gemiler senin gemilerin mi? Hı? Minarelerini kürdan gibi dişlerinin arasında liman liman götüren, ulan bu mazot tüküren bu dövmeli gemiler senin mi? Hı? Akşamlar yassıldıkça neden böyle devleşiyorlar? Neden durmaksızın imdat kıvılcımları fışkırıyor antenlerinden? Hı? Neden? Peki İstanbul, ya ben, ya mısralarını dört renkli duvar afişleri gibi boy boy gümrük duvarlarına yapıştıran yolcu Abbas, ya benim kahrım, hı? Ya senin ağrın, ağır kabaranlarınla uykularımı ezerek deliksiz yaşattığın, çaresiz zehirler kusan çılgın bir yılan gibi burgu burgu içime boşalttığın, o senin ağrın, o senin.
Eğer sen yine İstanbul'san, yanılmıyorsam, koltuğumun altında eski bir kitap diye götürmek istediğim, Sicilyalı balıkçılara, Marsilyalı dok işçilerine satır satır okumak istediğim sen, eğer yine İstanbul'san, eğer senin ağrınsa iğneli beşik gibi her tarafımda hissettiğim, ulan sen kazandın İstanbul, yine sen kazandın İstanbul. Sen kazandın, ben yenildim. Kulaklarımdan kan fışkırıncaya kadar yine emrindeyim. Ölsem, yalnız kalsam, cüzdanım kaybolsa, parasız kalsam, tenhalarda kalsam, çarpılsam, hiçbir gün hiçbir postacı kapımı çalmasa, yanılmıyorsam, sen eğer yine İstanbul'san, senin ıslıklarınsa kulaklarıma saplanan bu ıslıklar, göz bebeklerimde gezegenler gibi dönen yalnızlığımdan bir tekmede kapılarını kırıp çıktım demektir. Ulan bunu sen de bilirsin İstanbul. Kaç kere yazdım kim bilir. Kaç kere kirpiklerimiz kasaturalara dönmüş diken diken. 1949 Eylül'ünde birader Mırç ve ben sokaklarında Mohikanlar gibi ateşler yaktık. Sana taptık ulan. Unuttum. Sana taptık.